Merhaba, bugün kepek sorununu ele alacağız. Kepek nedir, neden oluşur ve nasıl önlenir? Bu videoda bu soruların hepsine yanıt bulacağız. Kepek, saç derisinde oluşan ve genellikle beyaz, pul pul gözüken ölü hücrelerdir. Bu durum, saç derisindeki hücrelerin normalden daha hızlı şekilde yenilenmesinden kaynaklanır. Kepeğin birçok nedeni olabilir. Stres, hormonal değişiklikler, yanlış saç bakım ürünleri ve beslenme alışkanlıkları bu nedenlerden bazılarıdır. Ayrıca kepek bazı cilt rahatsızlıklarıyla da ilişkili olabilir. Kepeği önlemek için birkaç basit ipucu var. Saçınızı düzenli olarak yıkamalı ve saç derinizi temiz tutmalısınız. Ayrıca kepek önleyici şampuanlar kullanmayı da düşünebilirsiniz. Kepeğe karşı etkili olan şampuanlar çinko, pirition, selenyum sülfit veya ketokonazol gibi bileşenler içermelidir. Bu tür şampuanlar saç derisini temizleyerek kepek oluşumunu azaltmaya yardımcı olur. Doğal yöntemler de deneyebilirsiniz. Örneğin çay ağacı yağı, elma sirkesi saç derinizi rahatlatabilir ve kepeği azaltabilir. Ancak bu yöntemleri kullanmadan önce bir uzmana danışmanızda fayda var. Bu videoda kepeği nasıl önleyeceğinizle ilgili bilgi sahibi olduk. Eğer içerik hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.